Ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Bugünkü konumuz biz neden sürekli yorgunuz, neden halsiziz? Bunların nedenleri nelerdir? Çözüm yolları nelerdir? Bu videoyu izlediğiniz zaman yorgun ve halsizliği doğal olarak kaldırmanızın çok kolay, basit aşama aşama yolunu anlatmış olacağım. Bakıldığı zaman raporlara bazen yorgunluk ve halsizliğin çok basit bir çözümü olabiliyor. Örneğin ne gibi? Su tüketimi gibi. Aslında biz az su aldığımız zaman yorgun ve halsiz oluyoruz. Çünkü bizim vücudumuzdaki enzimler, sinir ağları, biz biyolojik bir makineyiz. Tamamen vücudumuz suyla çalışıyor. Efendim şunu diyebilirsiniz. Biz ne kadar su içiyoruz ya da içmemiz gerekir ve buna çay, kahve faslı dahil değildir. Çok basit. Hemen iki tane ben örnek yaptım. Bu anlamda en basiti kilomuzla otuz beşi çarpıyoruz. Örneğin altmış ile otuz beşi çarptığım zaman iki nokta bir litre su gerekli. Yani iki litreyi biraz geçmemiz lazım. Aynı zamanda çok kişinin atladığı su cildi de inanılmayacak kadar canlandırır ve estetik hale getirir. İkinci yorgunluk nedenimiz özellikle endüstriyel şeker. Özellikle bu bizim vücudumuzu çok yoruyor. Çünkü vücudumuz biyolojik şekerlere göre dizayn edilmiş. Yapımızdaki bütün enzimler daha çok doğal şekere göre çalışıyor. Özellikle endüstriyel ve rafineri şeker bizi yoruyor. Aslında bizim beynimiz şekerle çalışıyor ve ihtiyacı olan yakıt şeker. Ama bunun istediği şeker endüstriyel şeker değil. Nedir? Üzümdeki şekerdir, incirdeki şekerdir, hurmadaki şekerdir, kayısı, dut. Bunun gibi şekerleri sunduğumuz zaman yeni vücudumuz yorgunluk ve halsizliği büyük oranda çözdüğümüzü fark edeceğiz. Üçüncü yorgunluk durumumuz vücudumuzdaki vitamin ve mineral eksikliği. Bizdeki bütün hormonlar, enzimler vitamin ve minerallerle çalışıyor. Tamamen onların iletişimleri mineral ve vitaminlere bağlıdır. Ama özellikle vitamin ve mineralleri sağlamak için de çok kolay bir yol var. Bu özellikle bunu sağlayan en güzel şey tohumlardır. Ceviz gibi, fındık gibi, badem gibi, yer fıstığı gibi, hatta ay çekirdeği gibi, kabak çekirdeği gibi kavrulmamış olan Her türlü tohum mineral ve vitamin anlamında harikadır. Bize vitamin ve mineral sağlar. Yine özellikle şunu belirteyim. Çocuklarımızın masasına özellikle kuru çerezleri bırakalım ve çocuklara bunu mutlaka yiyin ya da tüketin gibi bir ikaz yapmayın. Onlar inat ederler ve onu özellikle yemezler. Sadece masasına bırakın. Çok zaman içinde onlar kendi tohumlardan vitamin ve mineralini alacaktır. Ve bizi yorgun ve halsiz bırakan bir dördüncü mekanizma strestir. Çünkü vücudumuz biyolojik bir sistemdir. Stres bizim bütün sistemimizi mahvetmektedir ve hem sinirimizi hem de hormonlarımızı büyük oranda yıkmaktadır. Bunun için de özellikle melisa çayı, lavanta çayı, papatya çayı, ada çayı bunlarla ilgili çözüm üretecektir size. İkinci bir çözüm de bir yaşamı bir voleybol maçına benzetin. Voleybolda nedir? Bazı futbolcular özellikle servis atarlar, bazıları servisi karşılar, bazıları topu havaya kaldırır, bazıları da smaç görevi görürler. Yani yaşam da öyle. Her attığımız topu karşılamak bizi son derece yoruyor. Bazı topların kaldırılması, götürülmesi ya da yere düşmesini eşimize, çocuğumuza, arkadaşımıza ve iş arkadaşımıza bırakmalıyız. Her topu karşılamak bizi cidden yoruyor. Bazen de toplar gerçekten yere düşsün. Yine yorgunluk ve halsizliğe bir nedenle yetersiz uyku bu bizim sistemimizi bozuyor. Çünkü dinlenememiş bir vücut neşesiz oluyor, mutsuz oluyor, yorgun oluyor, bitkin oluyor. Bunu bir dönem yaşadım. Ciddi anlamda uyku bu anlamda çok sıkıntılı bir durum. Uykumuzu mutlaka doğal olarak yerine getirmek istersek bununla ilgili pasiflora çayı etkilidir. Bir anason çayı etkilidir. Ya da naneyi lavantayla ya da ıhlamuru papatyayla karıştırdığımız zaman yine bu çaylar da bize uykuyu alma anlamında son derece kolaydır. Bu bitkilerin hiçbirini kaynatmıyoruz. Kaynatılmış suyun içine koyduğumuz zaman beş dakika sonra harika yorgunluk ve halsizliğimize olacak ve uykuyu getirecek çaya kavuşmuş oluyoruz. Yine yorgunluk ve halsizliğe bir neden de C vitamini eksikliği. Çünkü vücudumuz özellikle C vitamini üretemiyor, C vitamini depolamıyor ve C vitamini günlük alınması gerekiyor. Bunun için son derece basit kaynaklar var. Limon var, portakal var, biber var, maydanoz var, kuş, kuşburnu var. Bazıları diyor ki işte C vitaminini almak için mutlaka tablet almak lazım. Bazen de bir kasa portakal yemek lazım diyor. Bu tamamen bir şehir efsanesi. C vitamini ihtiyacınız olduğu zaman YouTube'a ot adamı C vitamini yazdığınız zaman size günlük harika C vitamini sunacak meyveleri, sebzeleri sıraladım. Oradan da mutlaka izleyin derim. Yorgunluk ve halsizliğe bir nedenle hekim dışı Kullanılan ilaçlardır. İlaçlar da hem kası hem de karaciğeri yorar. Onun için hekimlerin önerdiğinin dışında ilaç almak da bizi halsiz ve yorgun yapar. Ve halsiz ve yorgunluğun bir nedeni de sevilmeyen iş, sevilmeyen ortam. Bunlar da yine bizim vücudumuzu gerer. Bu anlamda mutlaka sevdiğimiz bir arkadaşımızla beraber olalım, parka gidelim. Özellikle yürüyüş bu anlamda son derece iyidir. Ve çok anlık halsiz ve yorgun kaldığımız zaman yapmamız gereken en basit şeylerden bir tanesi de küçük bir bihter çikolata, bir muz ya da potasyumla ilgili bir ihtiyacımız olabilir yorgunlukla anlamında. Bu anlamda kuru olan dut, üzüm bize hızlı bir potasyum sağlar. Bizi de hızlıca yorgun ve halsiz durumdan kurtaracaktır. Peki Hipokrat ne der bilir misiniz? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Bakın Ot Adam'ın kanalım her türlü videoyu hazırlamada altı yedi tane bilimsel makaleyi karma yapıp altı yedi dakikalık sunum yapıyor. Lütfen rica ediyorum bildirimlerinizi açın. Bazen size gelen bir bildirim zil sesi bütün sağlığınızı cidden değiştirecektir. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.